Femoral sinir sıkışması, nöropatisi, nevraljisi. Femoral sinir lomber iki, üç, dörtten çıkan sinirlerden oluşur. Femoral sinirin vertebradan çıktıktan sonra psoas adelesi içinden geçer. Psoas'taki lezyonlar, yani psoas apseleri gibi lezyonlar, oradaki maligniteler veyahut vertebradaki disk ve tümörler femoral sinir bulgularına neden olur. Femoral sinir sonra femoral kanaldan geçer. Femoral kanaldan femoral arter, femoral ven ile birlikte geçer. Buranın basılarında yine femoral sinir tutulur. Bu bası inguinal hernilerdir genellikle ve antiagregan kullanan kişilerde oluşan kanamalar nedeniyle oluşmuş hematomlardır. Buradan çıktıktan sonra sinir bacağın, yani uyluğun ön yüzünde ağrı yapar ve dizin ekstansiyonu, kalçanın fleksiyonunda güçsüzlük, dizin boşa gitmesi gibi bulguları görürüz. Patella refleksinde azalma ve yok olma oluşur. Bunun dışında bazı ilaçlar femoral sinire etkiler. Antiviral ve kemoterapik ilaçlar femoral sinir nevraljisine neden olabilirler. Teşhisi nörofizyolojik olarak iğne E M G'si, bel M R'ı ve batın tomografisi ve M R'ı ile konur. Eğer ki lomber disk ve tümör varsa onu tedavi edilir. Eğer batın içinde retroperitonel kitle ve psoas adelesi, apsesi varsa boşaltılmaya gidilir. Kanalda eğer sıkışma varsa yine operasyonla hematom boşaltılır veyahut inguinal herni düzeltilir. Eğer ki ilaçların yan etkisi olarak oluşmuşsa kişide, o zaman nöropatik ağrı gibi algılanarak öncelikle gabapentin başlanması lazım. Böylelikle bu ağrı kesilebilir. İyi günler dilerim.